Allah'ınıza kurbanım baba. Baba bir tane Adanalı Ankara'ya gidiyor. İşi var Ankara'da. Ankara'ya gidiyor. Lan diyor Ankara'ya gelmişken diyor. Bizim Mustafa'yı da arayayım diyor. Asker arkadaşı. Mustafa'yı arıyor. Alo diyor Mustafa ne yapıyorsun? İyiyim diyor. Ben diyor Ankara'dayım diyor. İşim var geldim. Oo diyor yanıma gel çabuk. Tamam diyor işim bitsin geleceğim. Çocuğun işi akşama doğru bitiyor. Mustafa'nın evine gidiyor. Çocuk içeri bir giriyor ki aman yarabbi. Mustafa tek odalı bir evde yaşıyor. Bir odalı. İki tane avradı var. Dokuz tane çocuk var. Lan Mustafa sen ne yaptın diyor Adanalı. Ne yaptın lan sen diyor. Vallahi hiç sorma ikisini de sevdim diyor. İyi diyor. E, yemek hazırlıyorlar baba ortaya güzel ciğer kavurma yapıyor Ankaralı. Ciğer kavurma bilmem ne baba salatalar var ayran var filan. Yiyorlar içiyorlar sohbet muhabbet çay. Adanalı diyor ben gidiyorum Mustafa'm nereye? Bir otel bakım diyor gidin diyor. Olur mu lan diyor ben seni bırakır mıyım diyor. Baba diyor. Tek odalı evdesin iki tane avrat var. Bak hele biz diyor şeyler ya artık. Bırak ben gideyim otel bunu. Namusuma bırakmam diyor Ankaralı. Ankaralı bırakmıyor bunu. Lan diyor nasıl yatacağız? Bak şimdi diyor. Evin odasında ortada buzdolabı var. Buzdolabından karşı diyor çiviye diyor ip çekerik. Bir tane perde atarız. Ben çocuklarla burada sen de burada yatarsın. Bir günden mi oğlum diyor zaten altı üstü bir günden mi diyor. E tamam diyor. Ellerini yüzlerini yıkıyorlar. Çocuk yerine geçiyor uzanıyor. Onlar da yerine uzanıyor. Gece saat oluyor üç. Avradın biri kalkıyor Mustafa'yı dürtüyor. Mustafa. Mustafa kalk kalk kalk. Lan diyor ne oldu? Kalk diyor canım istiyor. Allah sana belanı versin diyor. Adana'dan benim arkadaşım gelmiş. Bugünü mü buldun lanet olası diyor. Vallahi ben ben, ben istiyorum diyor. Lan dön arkanı diyor. Kalk Mustafa diyor. Kalk Mustafa. Kalk Mustafa. İyi diyor bari diyor, git diyor. Dolabı açar gibi yap diyor. Bak bakalım diyor yatıyor mu diyor. Karı gidiyor dolabı açar gibi yapıyor. Bakıyor yatıyor diyor. Hemen baba bunu yatırıyor. Güm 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 vuruyor baba mala. Ana. Öbürü de görüyor. Öbür avrat. Ben de istiyorum Mustafa diyor. Lan Allah sizin belanızı versin diyor. Lan diyor bugünün bulduğunu çocuk orada uyuyor diyor. Ayıp var diyor lan. Olmaz bunu yaparken ayıp yoktu diyor. Şimdi mi ayıp var diyor. Bana da vuracaksın diyor. Git diyor dolabı diyor açar gibi yap diyor. Bak bakalım yatıyor. Kadın dolabı açar gibi yapıyor. İplikten bakıyor yatıyor diyor. Bak bunu da yatıyor. Buna da vuruyor baba güzelce. Sabah oluyor altı. Çocuk kalkıyor. Bunlar da kalkıyor. Sofrayı kahvaltı hazırlıyorlar. Oturuyor. Adanalı çocuk kahvaltı ediyor. Mustafa soruyor. Diyor diyor Adanalı nasıldı lan diyor. Gece rahat yattın mı diyor. Vallahi diyor içim yandı diyor sucuktan diyor. Akşam ciğeri de bize yedirdin diyor. Sucuktan öldüm diyor. Oğlum diyor dolapta diyor bir sürü soğuk su var. Açıp içseydin diyor. Nasıl açayım Mustafa dolabı diyor. Akşam dolabı açanı siktin diyor.